Rüyada ölmüş amcayı tekrar ölmüş görmek. Rüyanın özeti. Rüyada ölmüş amcayı tekrar ölmüş görmek çevresinin kendisine her anlamda destek verecek kimselerle dolacağına, yeni işlere atılma fırsatı elde edeceğine, eş, dost ya da akrabalardan birinin yapacağı bir hatanın telafi edilmesi için bazı adımlar atılacağına, başarıları nedeniyle ülke dışında da ünleneceğine, yeni insanlarla tanışıp yeni kararlar vereceğine, uzun bir süre boyunca bir kişiyle iş yaptıktan sonra artık birçok konuda bu kişiden destek alınacağına rivayet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş amcayı tekrar ölmüş görmek çevresinin kendisine her anlamda destek verecek kimselerle dolacağına, kötüye giden bir işin verilecek parasal destek sayesinde düze çıkartılacağına, kendisine hayır, bolluk, bereket ve zenginlik getirecek girişimlerde bulunacağına, eline geçen parayı işlerini büyütmek için harcayacağına, herkes tarafından özenilecek bir ev hayatına kavuşacağına, eşiyle birlik, dayanışma ve sevgi içinde olacağına, işinin gücünün rast gideceğine, sorun yaşanan bazı konuların çok kazançlı bir şekilde ortadan kaldırılacağına rivayet eder. Rüya Tabiri Ansiklopedisine göre hırsla ve büyük bir inançla ilerleyeceğine, kendisini iyi doğrultuda eğiteceğine, bekar kişiler için yıldırım nikahının söz konusu olacağına, yeni işlere atılma fırsatı elde edeceğine, hayallerin kısa süre içinde gerçekleşeceğine, ruhsal olarak olumlu bir halde olunacağına delalet eder. Rüyada ölmüş amcayı tekrar ölmüş görmek uzun süre önce sorun yaşadığı bir iş arkadaşı ile aradaki buzların kısa süre içinde eriyeceğine, çok uzun zamandan beri sonuç beklenen bir yerden en kısa zamanda hayırlı ve olumlu haber alınacağına, kendini her konuda geliştireceğine, kendisini moral olarak daha iyi hissedeceğine, eş, dost ya da akrabalardan birinin yapacağı bir hatanın telafi edilmesi için bazı adımlar atılacağına, hayatının zahmetsiz ve çilesiz geçeceğine delalet ettiğine inanılır. Rüya açıklamasına göre, maddi ve manevi olarak sevineceğine, tek başına elde ettiği bir zaferin doyasıya keyfini yaşayacağına, zarar verebilecek kişilerin uygun bir dille hayattan uzaklaştırılacağına ve aile hayatına huzur getirileceğine, üzerinde kafa yorduğu bir düşünceyi hayata geçireceğine, başarıları nedeniyle ülke dışında da ünleneceğine, işlerinin düzene gireceğine delalet ettiği söylenir. Rüyada ölmüş amcayı tekrar ölmüş görmek parasal bir konuda, verilen bir sözün yerine getirileceğine, eşler arasını bozmaya çalışan bir kadının haneden uzaklaştırılacağına, uzak bir yerde oturan çok sevdiği bir kişiye kavuşacağına, yeni insanlarla tanışıp yeni kararlar vereceğine, çok büyük ve güzel atılımlar gerçekleştireceğine, mesleğinde güzel ve akıllı atılımlar gerçekleştireceğine işaret ettiği söylenir.
Rüya tabiri kitabına göre sahip olacağı itibar ve zenginlik sayesinde de her zaman ayrıcalık ve özel muamele göreceğine, aklındaki şeytanı yenmeyi başararak hak yoluna gireceğine, uzun bir süre boyunca bir kişiyle iş yaptıktan sonra artık birçok konuda bu kişiden destek alınacağına, atacağı doğru adımlar sayesinde çok güzel günler göreceğine, çok iyi yerlere gelineceğine, mutlu ve huzurlu hissedeceğine tabir olunur.